Dış gebelik çok farklı yerlerde gebeliğin olması. Rahim içinde değil. Bu nerede olur? En sıklıkla tüplerde olabilir, yumurtalıkta olabilir veya karın içindeki başka bir noktada olabilir. Biz laparoskopi tanı amaçlı bir kere dış gebelikten şüphe ettiğimiz hastalarda tanı amaçlı kullanabiliyoruz. Eğer cerrahi amaçlı kullanmak isterse iki tane şansımız var. Bir tanesi dış gebeliğin, eğer tüpte ise dış gebeliğin bulunduğu yeri tüpün dış kısmını keserek gebeliği dışarı almak. Buna salpingostomi deniliyor. Yani tüpün kesilmesi ve dış gebeliğin dışarı alınması. Eğer kişi yaşı itibariyle veya tüplerdeki geçmiş yıllarda olmuş hasara bağlı biz kesip de almayı değil, tüpü komple almayı düşünürsek bunun adı da salpenjektomi, yani tüpün komple alınması. Dolayısıyla biz bu iki tip ameliyatı laparoskopik olarak çok rahatlıkla yapabiliyoruz.